Ne var artık videoda?
Dzień dobry, dzień dobry.
Ha video mu çekiyor? O zaman maskeleri çıkartalım.
Efe Bey, adminimiz burada.
Abim burada.
Şöyle <laughs>
<laughs> Herkese Shitcars'tan merhabalar arkadaşlar.
Evet.
Bir Warsaw Night Cars gecesinin sonuna geldik.
Sonra
<laughs> Sonuna.
evet.
Başlamadan bitiriyoruz arkadaşlar.
Kanalımız şikayet altında sayfamız.
Sayfayı beğenip yorum atmayı unutmayın.
Evet.
Evet, yanımızda Özgür abi var.
Teşekkür ederim.
Şu meşhur Özgür Bey, Varşova gecelerinin
Evet.
Polonya, Polonya'nın Cem Yılmaz'ı.
Polonya'nın <laughs> Çekme.
Kamerama siktirin bakıyorum, çekme. Çekme lan. Çekme lan.
Polonya'nın Polonya'nın kralı.
Eren çeksene.
Evet, maskeyi takalım, polis geçiyor.
Polis amcalar geliyor.
Amcalar.
Ha, çekiyor çekiyor.
Evet.
Çekiyor çekiyor.
Beyler videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada ikimizin kanalını da takip edin. Polonya'daki mağdurları da ta- takip edin.
Evet, mağdurlar sayfası. Evet.
Admin burada, yoksa kızar size yani.
Aynen.
Yo estağfurullah, kızmıyoruz ama
Seç.
Estağfurullah. Sadece direkt spam yani.
beğenip paylaşın. Yani biz diğer
Do you wanna take?
Neyse.
biz
Özgür abi şu macun macuna devam edelim abi.
It is recording already.
Macunu
kardeşim bak macunlanmış bir adam.
Ha, ha. Haydi şayli.
Hayli şayli göt fırçası.
Evet, ma macunlanmış bir adam.
Bu arada şey de diyelim. Yarın videosunu çekeceğiz.
Evet.
B M W yanımızda var.
Ee, can you record this car? Biçen renk Rent a Car'da çok kötü.
Biçen rentekar.
<laughs> Sabri patlat patlat.
Evet.
Sabri Bey.
<laughs> Bu arada yarın onun videosunu da çekeceğiz. Onun için takipte kalın. B M W ne? iki bin on dokuz model M bir mi?
Ee, yok abi, bir kasa en paket.
M paket.
Evet.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Diğer arabaları da burada görebilirsiniz.
Şimdi diğer arabalara geçeceğiz.
Şimdi arabalara gelin, yürüyelim gidelim ya.
Aynen, hadi yürüyelim.
Thank you.
Ay. <laughs>
Ya ben bu aracı beğenmedim Efe ya.
Abi
Çok çok iyi arabalar var burada.
Çok böyle alçak ya.
G T R'ı çek, G T R'ı.
G T R, evet.
Ana G T R gelmiş.
Nissan G T R var yanımızda.
Burada bir taze portakal <laughs> bir G T R var.
Taze portakal aynen. Onun yanında da S üç var bu arada. G T R'a bakın, S üçü kaçırdık yani.
Harbiden. Harbiden. Yan tarafta yine her zamanki gibi.
<laughs> Octavia.
Octavia.
Beni, benim, ben bu Octavia'lardan ne çektim abi ya?
Wow. Dur bir
Ailemizin arabası
Evet,
ge-, ge-,
Octavia.
şimdi adam şey ara gaz verecek herhalde.
çıksın da bir.
Evet.
Vermedi amcık bak, neyse verecek.
Şimdi dışarı çıkıyormuş sanki amcık değil mi?
Sen ne anlatıyorsun birader?
<laughs> Harbiden. Evet.
Camaro var şurada da.
Oo.
Evet. Camaro.
Ya bu Amerikan araçlarının içi, içi çok kötü ya.
Hangisi? Hangisini çekeceğim? Bak şurada da şey var mesela, Mustang var bir tane.
Seni çekeyim.
Beni çek abi, arabaları sal ya.
Sen eski modelsin.
Mustang'e bak.
B M W yedi altmış beş herhalde.
Oo. Evet beyler, Camaro ve Mustang ara gaz veriyor.
Evet. Sesi duyan çocuk sağır oldu.
Say hi for shit cars.
Ne çok iyi.
Hayat.
Baba tabii ki.
<laughs> Hayat.
Donuyoruz, donuyoruz ya.
Moruk macunu aldım, yanıyorum.
Ay yanıyorum.
Şeyin de reklamını yap ya, benim ünlü hayli şayli göt temizleyicisi.
Ya yok abi.
Onun bir de onun iki
Abi.
Epimediumlu macun. Kadir Kaplan'ı bulun.
Abi.
Bırak abi, geç bunları ya.
En son fırçayı kullanan adamız. Gerçekten içinde kalmış.
admin buradaki şeyi söyle ya.
Şurada da bak e, şey var ha.
Polonya'daki mağdurlar
Ateca Cupra var şurada da.
Dikkat et.
Polonya'daki mağdurlar grubuna bir mesaj ver ya. Yani bizim grup bir garip yani.
Evet, bizim grup sınırları zorluyor yani. Diğer gruplardan ko- kovulan insanlar genelde bizim grupta toplanıyor.
O Lamborghini var. Anasını satayım, Lamborghini var.
Şurada da bir Lambo var.
Evet, Lambo.
Ya boş ver Lambo'yu, beni çek.
Yanında da B M W var. B M W de çok iyi.
M dört o da.
M dört, evet. Kaç hoşuma gitti biliyor musun?
Abi götlerini de çek bunların, götlerini de.
Yemin ederim. Kaç mı? E üç mü?
Ha?
Arkaların aha şey geldi, S S T'yi.
Senin arkanda çekeyim mi?
Evet, Subaru.
Benim benim götümü değil abi.
Seninki de sağlam. <laughs> Ne bu?
Şunu çek abi, bak Varex. Ver ara gazı birader. Ara gaz ver.
Şey bu su ne?
Evet.
Impreza değil.
Wo baby. Evet.
Impreza değil. Impreza değil mi o ya?
İyi biraz.
Plakayı gördün mü yalnız? Wow baby.
Wo, wo baby. Evet, wo baby.
<laughs>
Wo baby.
Abi dışını ne bu mavi matla kaplamış ya adam özel.
Ya abi sen şu M üçü çek ya. Bak gel M üçün arkasına bir gidelim arkadaşlar.
Evet.
Ben bunu beğenmedim ya.
Lamborghini.
Ben bunu beğenmedim.
Evet. Evet harbiden.
Bu arada ödünç oldu herhalde gerekir.
Evet. Harbiden. Evet, yere yakınlığına bakar mısın?
Zaten sonuna gitsin arkadaşlar.
Yere yakınlığına bakar mısın? Şuraya bak, Putbini lava sığmaz altına ya. <laughs> Böyle bir şey.
Bak yedi geldi Camaro
Evet, Camaro geldi. İçindeki
A M G'yi de çekelim. Abi sen yeni aldın değil mi bu A M G'yi?
Kardeşim yeni aldım bak, B plakalı.
Evet abi. Bu Bursa'nın B'si mi?
Bursa'nın B'si, Şanlıurfa'nın plakası. <laughs>
Aynen. <laughs> Yakışır abime be.
A M G'yi alıyoruz kardeşim.
L'de ne? Lüleburgaz falan mı?
Yani
O Lüblin.
Dublin.
<laughs> Lüblin o. Lüblin.
mazot, mazotu sıkıntı yaratıyor.
<laughs>
Mehmet Bey bizi yakmasa.
Ha, bu arabayı alıyorsun, benzini sıkıntı yani.
Yani vuruk tüp taktır yani.
Abi çor çorba çorba gibi içiyor abi, olmaz.
Ne olacak? Yani yakışmıyor Özgür abi.
Bu arada evet, çok iyi bir Skoda.
Şöyle A M G.
Adamın motosiklet yapıyor şu anda.
Oğlum Efe'yi Skoda'yla yendiler lan.
Kaçta bagajnika?
Ha, evet, evet.
Proše.
Naprawda
Arkadaş bagaj deyince bir şey diyor.
bagajı göstereceğim.
Evet. Güzel bas var ama Türkiye'de bu beş para etmez. Türkiye'de bu var ya.
Türkiye'de bu var ya hiçbir şey amına.
Hiçbir şey ya.
Oynayın oynayın.
Oğlum.
Bizim Polonya'daki mağdurlar coştu. <laughs> Hani mağdurluk nerede mağdurluk?
Süper. Bardzo fajnie, naprawdę.
Kanka Türkiye'de tatlıcı arabası değil mi amına koyayım?
Bazı şeyde
Şey revani satıyorlar bunda amına koyayım.
senin de ayak yapıyor.
İki, iki bin şey dedi, iki bin zloty falan mı, çok fazla değil mi?
Bazı aynı falan. Ya abi Türkiye'de yakarlar bunu.
Yok yetmiş bin dolar amına koyayım.
Yakarlar bunu Türkiye'de.
Türkiye'de ben beş yüz liraya bir ses istemiyorum var ya.
Adam sadece mix mix sistemini buluyor Türkiye'de.
Ne no trzeba zabudować
Neyse Allah şifa versin böyle ne diyeyim artık yani.
Aynen aynen. Yazık abi, ne yapsın çocuklar?
Yazık abi. Adamın maddi durumu bu kadar etmiş. Ne yapsın adam?
Yani yani bizde de biz ne yapalım?
Ara...
Şöyle bir açılalım. Eme bir yaklaşayım şöyle.
Evet. Evet abi yaklaş abi.
Bizde de bu. Ama jantlara da yaklaşayım abi.
Jantları çek. Jantları çek.
Arkadaşlar son olarak videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, yorumlarınızı özellikle okuyorum. Ee, bizim YouTube kanallarımıza üye olmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada Sabri Biçen'e de ee, şurada bir tane tekrar. Araç sponsorumuz Sabri Biçen'e de araç, e, araç bize temin ettiği için teşekkür ederiz.
Kendi videolarını da izleyebilirler.
Kendi videolarını da e, YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz.
Onlarla video çekmiştik.
Evet.
Eğer daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız bize yorum yapmayı unutmayın.
Beğenin.
Beğenmeyi de unutmayın.
Ve
Beğenmeseniz de çok da <laughs> sikime.
Şimdi, şimdi, şimdi ceza videomuzu izliyoruz evet. <laughs>
yani sizin için bu kadar şey yapıyoruz yani.
Sizin için yani virüs virüs hikaye yani.
Efe iki yüz elli uzatıyor diyor şimdi. Tamam abi diyor, kusura bakmayın diyor.
Tamam abi. Ehliyeti de kaptırdık. <laughs>
Polonya'daki mağdurlar grubuna özel mi olur?
Polonya'daki Mağdurlar grubumuza üye olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ee, en yakın etkinlikleri oradan haber veriyoruz.
beş yüzüncü üyeye ben bu, bu araba hediye olacak. Sabri Biçen'e şimdiden teşekkür ederiz.
beş yüz beş yüzüncü üyeye
<laughs>
Macun, macun da benden abi.
üyeye arabanın armasını hediye ediyoruz.
Aynen.
Hadi bakayım.
<laughs> Yani.
Özgür Bey'den arttır onu. <laughs>
Evet kardeşim gidiyor arabası.
Hadi birazcık daha abi.
Çok iyi patlatacak ama belli.
Eyvallah.
Burada buradan Sercan'a bir şey deyin ya, araba alsın, bir şey yapsın
Hadi herkese görüşmek üzere.
Kardeşim ya
mağdurlara.
Abi bize bir araba çek.
araba almaya
Rezidanslarda oturuyor, yukarıdan bakıyor falan.
ya rezidansta oturuyor da izin alamıyor, gelemiyor buraya yani. Büyük sıkıntı.
Aynen. Ya moruk işte milletin hayatı yalan biliyor musun?
Ya ya evet.
Bu yolunu güzel okuyorlar yani.
Sercan bir şey demiyorum abi.
Ben, ben hiçbir şey demiyorum.
<laughs> Ben de bir şey demiyorum.
Hepinizi öpüyorum buradan.
Hadi
Sen bu
Özgür abiyle görüşmek üzere.
bay bay.
güzellikleri kaçırdın yani şu anda.
Yani yani yani.
Hadi görüşürüz, bay bay.